Evet sevgili seyircilerimiz, yanımızda çok önemli bir konuğum var. C H P Muğla Milletvekili adayı sevgili Selçuk Özdağ. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Temel Bey, çok teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Selçuk Bey ile biz uzun yıllardır tanışıyoruz. Ta üniversiteden o yıllara geri döndük.
Evet.
Hocam e, kısa bir program yapacağız sizle. Kısa kısa sorular soracağım. Çünkü kısa cevap alıp diğer e, siz C H P'den aday oldunuz.
Evet, olur. Olur efendim.
Bu süreci biz biliyoruz ama bilmeyenler için kısaca anlatabilir misiniz?
Altı parti bir araya geldik. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi kötü bir sistem. Bu sistemi değiştirmemiz gerekiyor. Altı partinin genel başkanları Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu aday gösterdiler. Ve beş parti de milletvekilliğinde beraber Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden giriyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti. Ben Manisa milletvekili adaylığını bekliyordum. Ben üç dönem Manisa'da milletvekilliği yaptım. Ama bize Muğla'yı uygun gördüler liderler. Biz de Muğla'ya geldik. Peki Muğla'yla bağım var mı? Var. Ben Muğla'lıyım. Nasıl Muğla'lıyız? Manisa ne kadar benim şehrimse Muğla da benim o kadar şehrim. Muğla ne kadar benim şehrimse Manisa da benim o kadar şehrim. Ben on altı yıl Muğla Üniversitesi'nde hocalık yaptım. Öğretim görevliliği yaptım. Ve buradan da Basın Yayın Enformasyon, Enformasyon Bölge Müdürlüğü'ne geçtim. Ardından da milletvekili, milletvekili yirmi dört, yirmi beş, yirmi altıncı dönem milletvekilliği yaptım. Çocuğum burada doğdu. Benim çocuğuma soruyorum. Küçük, küçük en ufağa soruyorum. Nerelisin diye, Muğla'lıyım diyor. Ben Muğla'lıyım yani burada. Burası kadın Muğla. Yani kadın güzel demektir. Muğlalılar Allah'a kadın Allah'ım derler. Güzel Allah'ım derler. Ben Muğla dördüncü sıra milletvekili adayım. Burada Demokrat Partilere, Gelecek Partilere, Saadet Partilere ve Deva Partilere sesleniyorum. Her birimiz başka bir şehirden adayız. Her birimiz kim oradan adaysa diğer partiler ona destek olmak zorundadırlar, mecburdurlar. Çünkü liderlerin elini güçlendirmek zorundayız. Hem Kemal Bey Cumhurbaşkanı seçeceğiz. Muğla'da yüzde yetmiş yetmiş beş civarında oy alacağız. Aynı zamanda yüzde ellinin üzerinde de elli iki elli üç civarında da milletvekilinde oy alıp beş milletvekili garanti zaten beş bir bir şu an ve bunu altı yapalım istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Yani Muğla'nın hemen hemen her ilçesini, her köyünü hemen hemen bilirim. Yani Fethiye'nin e, tarihi yerlerinden tutun da Seydikemer'e, Seydikemer'den Bodrum'a, Bodrum'dan Akyarlar'a, Akyarlar'dan Gündoğan'a, Datça'dan Mesudiye'ye, Palamutbükü'ne, Hayıtbükü'ne, buralara kadar hepsini bilirim. Ee, ve Marmaris'ini bilirim, Selimiye'sini, Söğüt'ünü, hepsini biliyorum. Kavakdere'yi biliyorum, Ula'yı biliyorum, Yatağan'ı biliyorum, Milas'ı biliyorum, Ören'i biliyorum, tarihi mekanlarını. Ben burada aynı zamanda üniversite hocalık yaparken de Muhsin Yazıcıoğlu'nun genel başkan yardımcısıydım. Ege bölgesinden sorumluydum, Avrupa'dan sorumluydum. O nedenle Muğla'yı biliyoruz. Muğla'da, Manisa'da yaptıklarımı şimdi de Muğla'da yapacağım.
Hocam seçim çalışmalarınız sürüyor. Takip ediyoruz biz de. E, Muğla'yı biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Siz de anlattınız.
Evet.
Karşılığını alıyor musunuz? Gözlemleriniz nedir çalışmalarda?
Temel Bey, büyük bir dip dalga geliyor.
Çok büyük bir dip dalga geliyor. Bakın göreceksiniz. Anketler bugün at başı gösteriyor işte. üç puan şu önde, iki puan bu önde, bir puan bu önde diyorlar. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun oyu şu an elli üç civarında bir oyu var. Ben şunu gördüm. Ee, yüzde elli AK Parti yüzde elli oy aldığında ben genel başkan yardımcısıydım. Manisa'da çok sevilen birisiyim. Kürdü, Türkmeni, Alevisi, Sünnisi, sağcısı, solcusu, dinlisi, dinsizi, Çerkezi, işte göçmeni, C H P'lisi, M H P'lisi, H D P'lisi, Kürdü, Türk. Herkes beni çok sever. Ben o zaman parklara gittiğimde, yani Manisa'nın da çok büyük parkları vardır. Orada bazı insanlar bize tepki koydular. Yani merhaba demediler, elini uzatmadılar, tenkit ettiler, eleştirdiler yüzde elli oy alındığında. Ama geçen gün Fethiye'de, orada Bahriye Uçak Parkı'ndaydım, Üçok Parkı'ndaydım. Burada beş yüz altı yüz vatandaşı gezdim. Park tıklım tıklım dolu. İnanın bir kişi başka bir parti demedi. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet ve çok şuurluyuz. Bir oy Kemal Kılıçdaroğlu'na, bir oy Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'ne dediler. Böyle bir dip dalga geliyor ki Fethiye milliyetçi, muhafazakar bir şehir olarak gözünü yıllarca orada Milliyetçi Hareket Partisi belediye aldı. AK Parti oralardan çok ciddi oylar aldılar. Böyle bir dip dalga geliyor. Burada çok rahat bir şekilde beş milletvekili garanti ve çok yüksek bir oy alınacak Cumhuriyet Halk Partisi ve dört parti beraberce alacak. Burada birlikte İYİ Parti ile beraber biz burayı yedi sıfır yapalım istiyoruz.
Siz şimdi partinize geri döneceksiniz milletvekili seçildiğinizden sonra. Yine C H P'lilere hizmet edeceksiniz tabii ki.
Ben Manisa'da hiç ayrım yapmadım.
Evet.
Ben burada hiç ayrım yapmayacağım. Cumhuriyet Halk Partisi ile beraber biz parlamenter sisteme geçinceye kadar parlamentoda beraber çalışacağız. Sayın Kılıçdaroğlu'nun yardımcısı benim genel başkanım olacak. Ve birlikte bakanlar kurulunda benim arkadaşlarım bakan olacaklar. Bizim iki tane bakanımız olacak. Orada olacağız. Beraber çalışacağız. Parlamenter belediyelerde de birlikte çalışma gibi bir prensip kararımız var. Belediye seçimlerinde. Orada da beraber çalışacağız. Parlamentoda Türkiye'nin lehine olan her kararı Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Gelecek Saadet Demokrat Parti, Deva Partisi beraber karar vereceğiz. Ve göreceksiniz Türkiye'de hızlı bir şekilde parlamenter sisteme geçeceğiz. Bizim oyumuz yeterse biz yapacağız. Yetmezse muhalefete buyurun gelin. Bunu değiştirelim diyeceğiz ama milletimizin bize üç yüz altmış oy vereceğine, milletvekili sayısı vereceğine inanıyorum, yürekten inanıyorum.
Önce Muğla milletvekili olacağım diyorsunuz. Herkesi kucaklayacağım. Sonra Türkiye milletvekili olacağım.
Evet, doğru. Doğru. Önce Muğla milletvekili, tabii Muğla'dan seçiliyoruz. Buradaki sekiz yüz bin seçmenin, yedi yüz seksen sekiz bin seçmenin hepsinin milletvekili olacağız. AK Partilerin de vekil olacağım. M H P'lerin de vekil olacağım. Burada hangi sol görüşlerin, sağ görüşlerin, şu partinin, bu partinin vatandaş olan herkesle beraber olacağız. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan. Benim literatürümde yaratılmışı severiz, yaradandan ötürü sözü var. Benim literatürümde insanların en güzeli insanlara hizmet edendir. Peygamber sözü var. Yani Müslümanların en güzeli demiyor. Veyahut da insanların en güzeli Müslümanlara hizmet edendir demiyor. İnsanların en güzeli insanlara hizmet edendir. Yaratılmışı severim, yaradandan ötürü diyerek bütün Muğla'yı kucaklayacağız. Muğla marka şehir, şeklen. Bunu ruhen marka şehir yapmak zorundayız. Tarımıyla, turizmiyle, deniz turizmiyle, su sporlarıyla, ve aynı zamanda trekkingle, yamaç paraşütüyle, bir yandan madenciliğiyle bu şehire bir hızlı tren gelmesi gerekiyor. İstanbul-Antalya hızlı treni var, oluşuyor, yapılmak isteniyor. İzmir'den buraya bir hızlı tren. İstanbul'la bağ, Antalya ile bağ. Aynı zamanda Ankara, Manisa, İzmir hızlı treni yapılıyor, bitmek üzere. Yani iki sene sonra bitecek ama biz bitireceğiz. Büyük bir ihtimalle Millet İttifakı bitirecek. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Ahmet Davutoğlu bitirecekler. Ve yine aynı şekilde Ankara'dan gelenlerin de, o Afyon'dan gelen, Uşak'tan gelenlerin de, aynı şekilde Sivas'tan gelenlerin de aynı şekilde Muğla'ya ulaşması lazım. Bunu yapacağız. Çünkü Muğla'daki havalimanları çok değerli havalimanları. İki tane değerli havalimanımız var. Fakat yollar dar. İki gidiş iki geliş. Turizm mevsiminde bunu gördüm. Yani Milas Bodrum'a giderken gördüm. Fethiye'ye, Dalaman'a, Köyceğiz'e giderken gö- gördüm bunu. İkişer yolları üçerli yapmamız gerekiyor. Bir de hızlı trenin mutlaka buraya gelmesi gerekiyor. Bir de burada yapacağımız işlerden bir tanesi buraya tüm bürokratların özel seçilerek gönderilmesi lazım. Yani Muğla'yı bilecek, tarih bilecek, coğrafya bilecek, sosyoloji bilecek, yabancı bilecek.
Turizm bilecek tabii.
Ve turizm bilecek, yabancı dil bilecek. Ona göre hareket edecek.
Bir de tarım var.
Burada tarım var. Tarımda da biz burada kur korumalı ilaç, kur korumalı e, gübre, kur korumalı tohum, kur korumalı fide ve aynı zamanda kur korumalı mazot vereceğiz vatandaşlarımıza, yakıt vereceğiz ve suya da sübvanse edeceğiz. Buranın bir su problemi de var ama bu sular denizlere akıyor. Fethiye'de gördüm ben onları. Muhteşem sular. O kanyonlardan gelenler, dağlardan gelenler, yeraltı nehri var burada. Su sıkıntısı yaşanıyor. Burada belediyecilik muhalefetin elinde olmuş genellikle. İktidar muhalefet arasında problem yaşamışız. Bu belediyeler Türkiye'nin belediyesi. Bakın C H P'li belediyeyi cezalandırırsanız belediye başkanını cezalandırmazsınız. Marmarisli'yi cezalandırırsınız. Fethiyeli'yi cezalandırırsınız. Bodrumlu'yu. Veyahut da öbür tarafta AK Partili bir belediyeyi cezalandırırım derseniz AK Partili belediye başkanını veya M H P'li belediye başkanı değil, o şehrin Ortacalı'yı cezalandırmış olursunuz. Dalamanlı'yı cezalandırmış olursunuz. Bunlar yapılmayacak şeyler, ayıplı şeyler. Hükümet kendi işine baksın. Muhalefet belediyeleri kendi işlerine baksın veya iktidar belediyeleri. El ele olalım. Türkiye'nin lehine, vatandaşın lehine olan hangi proje varsa ayrımsız hizmet edeceğiz. Ondan herkes emin olsun. Bu Muğla dört mevsimi aynı anda yaşayan dünyadaki üç şehirden bir tanesi. Muğla, Fransa'da Nice, Amerika'da Kaliforniya. Ama dünyada ülke olarak Türkiye. Dört mevsim aynı anda yaşıyor. Côte d'Azur coğrafya deyimiyle. Burayı kalkındırmak bizim görevimiz, vazifemiz. Ben inanıyorum ki iktidar, Bakanlar Kurulu, Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları, buradaki belediyeler, aynı zamanda medya, akademiya, üniversite beraber çalışacağız. Madencilikle uğraşanlar, tarımla uğraşanlar birlikte çalışacağız. Bu şehri hakikaten otuz milyon kişinin geldiği bir şehir haline getirmemiz lazım. on milyon değil. Ve bir de dört yüz bin yatak var burada. Burayı kışın, ilkbahar ve sonbaharda da bu yatakların dolu olması lazım. Amerika, Kaliforniya, Kanada, Avustralya, Benelux ülkeleri, İskandinavya ülkelerin yaşlılarını buraya getirmenin projelerini yapacağız.
Sağlık turizmi. Evet.
Sağlık turizmi ile beraber ve de, burada deniz turizmi. Kışın da burası çok güzel bir iklim burası.
Evet.
Datça'sından tutun, kongre turizmini açık yapacağız üniversitelerle, bütün iş adamlarıyla.
Kongre turizmi.
Bunu burada gelip de milletvekili olup efendim törenlere katılacağım. Milletvekili oldum ben burada hava atacağım. İşte kırmızı şeye bineceğim, biraz dokunulmazlığım olacak. Bunların hepsi hikaye efendim. Baki kalan bu kuvvete hoş bir seda bırakmak istiyorsanız gelin bu dört tane işi yapın. Kış turizminden kongre turizmine. Burada aynı sağlık turizmine. Sağlık turizminden güneş, deniz, kuma. Buradaki tarihe karşı. Burası Patara'nın memleketi ya. Burası aynı zamanda Lidya'nın memleketi. Tulos harabelerini kim biliyor? Bu Muğla'yı biz Türkiye'ye tanıtamadık ki dünyaya tanıtalım. Önce Türkiye'ye tanıtalım, bunu yapalım. Bu marka şehri Muğla'sıyla, tarihiyle, Menteşesiyle, Selçuklu Osmanlı'sıyla, Lidya'sıyla, burada Bizans'ıyla, Roma'sıyla tanıtacağız. Bunu yapacak kapasite var. Biz bunu yapacağız, göreceksiniz. Muğla farklı bir şehir olacak.
Muğla anlattıklarınızda Muğla sizden yararlanacak gibi geliyor bana. Çünkü Muğla'yı tanıyorsunuz. Bir de üniversite geçmişiniz olduğu için evet o da var.
on altı sene, evet on altı sene.
Ee, son olarak seçmenlerimize veya izleyenlerimize bir mesajınız var mı hocam?
Bütün demokratlara sesleniyorum. Bu Türkiye'nin tünelden önceki son çıkışı. Ve Cumhurbaşkanı hükümet sistemini değiştirmemiz lazım. Bu sistem kötü. Bu sistemin başında Kılıçdaroğlu olsa kötü, Ahmet Davutoğlu olsa kötü. Bu sistemi parlamenter sistemine değiştirme. İki şey değişecek. Bir, Cumhurbaşkanı değişecek. İki, Cumhurbaşkanı hükümet sistemi değişecek. Her şey değişecek. Onun için Türkiye'nin zenginliğe ihtiyacı var. Ben buradan Muğlalılara şöyle diyorum. Eğer paranız kıymetliyse, pasaportunuz değerliyse, siz çocuklarınızı rahat evlendirebiliyorsanız, okutu, okutabiliyorsanız, yurt buluyorsanız, para gönderebiliyorsanız, bilgisayar alabiliyorsanız, evinizin kredisini ödüyorsanız, mutfakta tencere kaynıyorsa, hanımınızın elinde tutup da dünyanın göz bebeği Muğla'da, Fethiye'de, Marmaris'te, Bodrum'da bir tatil yapabiliyorsanız, altı yıldızlı bir otelde, vallahi verin oylarınızı bunlara, bir daha verin. yirmi bir yıl, yirmi altı yıl olsun. Bir de dört yılda İstanbul var, otuz yıl olsun. Ama yok, para değersiz, tatil yapamıyoruz, askerdeki çocuğa gidemiyoruz, evlendiremiyoruz, tarla satıyoruz, mutfakta tencere kaynamıyor, hanımla beraber bir lokantaya girip rahat rahat cebimizdeki parayı düşünmeden yemek yiye, balık yiyebiliyorsak o zaman mesele yok. Yiyemiyorsanız gelin bu sefer bir değişime imza atın. Bu millet yeniyi sever. Türk milleti yeniyi sever, orijinali sever. Yeni bir sayfa açıyoruz. Gelin bu yeniden yana olun. Son cümle şu. Mevlana'nın sözünü söyleyeceğim. Dünkü günün sabahı dünde kaldı cancağızım. Bugün yeni bir sabah, şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Partilere de din gibi bakmayalım, mezhep gibi bakmayalım, takım tutar gibi parti tutmayalım. Partiler güzel şeyler, güzel vaatlerde buluyorsa, bulunuyorsa onları destekleyelim. Ben buradan seçmenlerime, vatandaşlarıma şunu söylerim. on dört Mayıs seçimleri Türkiye'ye huzur getirsin. Sayın Soylu'nun söylediği gibi de bu siyasi bir darbe falan da değildir. Sandıktan kim çıkıyorsa eyvallahımız vardır, başımın üstünde yeriniz vardır. İnönü'nün sözüyle bitireyim. İnönü bin dokuz yüz elli seçimlerini kaybettiğinde askerler geldiler, darbe yapalım, vermeyelim dediler.
Mevhibe Hanım, en güzel elbisenizi giyin. Gidiyoruz, görevi devredeceğiz. Bu mağlubiyet benim en büyük zaferim dedi. Sayın Erdoğan ve arkadaşlarının demokrasi içselleştirdiklerini düşünüyorum. Bu mağlubiyet bizim zaferimizdir desinler. İktidar alkışlasınlar. Gelsinler güzel bir konuşma yapsınlar. Hepimiz bu ülkenin çocuklarıyız. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti Devleti.
Evet sevgili seyirciler, hocamın akıcı konuşması ile güzel bir program yaptık. Kendisine de başarılar diliyoruz. Başka programda görüşmek dileğiyle.